Selamun aleyküm değerli dostlar. Bazen sadece bir dua bile Allah'ın sana bir kapı açması için yeterlidir. Belki sen sadece dilinle bir şey söyledin ama Allah o niyeti gördü. O yorgun kalbi fark etti ve seni için bir yol açtı. Sabır gösterdiğin zaman aslında sadece beklemiyorsun. O anda Allah'a olan güvenini tazeliyorsun. Ve bu güven seni hem bu dünyada hem de ahirette selamet çıkaracak en değerli sermayendir. Kur'an-ı Kerim'de geçen şu ayet var ya, şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi 5 ve 6. ayetler. İşte bu sadece bir teselli cümlesi değil. Bu ayet, Müslüman kimliğimizin temel taşlarından biridir. Çünkü Rabbimiz bize şöyle öğretir. Sıkıntının büyüklüğü ne olursa olsun, sonunda gelecek olan kolaylık da o kadar büyüktür. Hatta dikkat edin, ayette bir zorluk derken tekil kullanılır ama kolaylık çoğuldur. Yani bir zorlukla bir değil, birden fazla kolaylık gelir. Değerli dostlar, şunu unutmayın. Allahü Teala sizin acınızı küçümsemez, geçer, abartma demez. Tam aksine, acınızı kabul eder ama o acının karşılığında size vereceği mükafatı da büyütür. Belki insanlar size sabret deyince anlayamazsınız. Ama Allah'ın sabredenlere ecirleri hesapsızdır vaadi dünyada hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Çünkü bu sadece bir moral cümlesi değil, ahirette karşılığı olan bir gerçektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Sabır, bela ilk geldiği anda gösterilendir. Yani sabır her şey yoluna girdikten sonra ben zaten sabırlıydım demek değildir. O ilk şok anında dilinden çıkan ilk söz elhamdülillah ise işte o sabırdır. Ve bu sabır cennette sizin için özel olarak inşa edilen bir hamd evine vesile olur. Bir müminin hayatı boyunca dilinden düşmemesi gereken şeylerden biri de La ilahe illallah zikridir. Çünkü Efendimiz buyuruyor ki, kimin son sözü La ilahe illallah olursa cennete girer. Ama bu cümle hayatında hiç alışkanlık haline gelmemiş birinin ağzından kolay kolay çıkmaz. O yüzden bu zikir sadece ölüm anında değil, her an dilimizi ve kalbimizi süslemelidir. Peki ya dua? Sahabe efendilerimiz şöyle derdi: Ben duamın kabul edilip edilmemesinden endişe etmem. Ben sadece dua edebiliyor muyum ona bakarım. Çünkü Allah bir kuluna dua ettiriyorsa, bu zaten kabulünün kapısını aralamıştır. Yani dua edebilmek bile başlı başına bir nimettir. Rabbimiz dileyebilen kullarına vericidir. Çünkü o dileği kalbine yerleştiren zaten O'dur. Sabır sadece bir zorluk anında pasif kalmak değildir. Sabır, Allah'ın seni daha güzel bir yere götüreceğine olan derin bir güvendir.
Tıpkı Sevri mağarasında müşrikler hemen üstlerindeyken Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem "Üzülme ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraberdir" demesi gibi. O an mantıklı hiçbir çıkış yolu görünmüyordu ama o kelime bir imanın yansımasıydı. Ve işte tam da bu yüzden Kur'an-ı Kerim sadece zafer anlarında inmedi. En karanlık zamanlarda, en umutsuz anlarda indi. Mekke döneminde gelen ayetler bir çıkış yolu olmayan bir topluma umut oldu. Ve bugün hala o ayetleri okuduğumuzda içimizde yeşeren umut da o zamandan kalmadır. Zorlukların içinde kaybolduğunuzda gözünüz neden sorularına takılabilir. Neden ben dersiniz? Neden bu kadar zor? Ama asıl mesele şu. O anda o soruya akılla cevap veremezsiniz. Çünkü kalp kırılmış, ruh dağılmıştır. Akıl susar ama iman konuşmaya devam eder. İşte o anda yanınızdaki bir müminin size samimiyetle "Geçecek inşallah, Allah seninle" demesi bazen bir cilt dolusu psikoloji kitabından daha tesirlidir. Ve Allah size öyle bir güç vermiştir ki adına iyileşme deriz. Unutmamak demektir belki ama devam edebilmek demektir. Yaraları taşımak ama onlara rağmen yürüyebilmek demektir. Tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi. O da çok acılar yaşadı ama hiçbirinde Allah'a olan güvenini yitirmedi. Çünkü o bize sabrın, metanetin ve teslimiyetin öğretmeniydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı zorlukları düşündüğümüzde onun sabrı bir duruş, bir teslimiyet, bir daveti omuzlama biçimiydi. O sadece kendisi için değil, ümmeti için de acı çeken biriydi. Taif'te taşlandığında yaptığı dua hala kulaklarımızdadır. Ne dedi? Ey Rabbim, gücüm tükendi, insanlar beni küçük gördü. Ama sen bana darılmadıysan ben bu zorluklara aldırmam. İşte bu, zorluk karşısında kalbin Allah'a teslimiyetidir. Bu, kolaylığı göremediği halde Allah'a güvenmektir. Unutma, Allah bir zorluğu kolaylıkla birlikte gönderdiğini söylüyor. Sonra kolaylık gelir demiyor. Onunla birliktedir diyor. Yani sen acı yaşarken bile o kolaylık seninle birlikte olabilir. Belki de henüz fark etmediğin bir yardım, bir hikmet, bir yeni başlangıç çoktan yola çıktı bile. Ancak biz insanlar olarak sabırsızız. Yardım hemen gelsin istiyoruz. Adalet hemen tecelli etsin istiyoruz. Huzur, şifa, mutluluk hemen olsun istiyoruz. Ama Allah bizim için en hayırlı zamanı bilir. O bir duayı hemen kabul eder. Bir başka duayı yıllar sonra, bazen de öbür dünyada. Ama hiçbiri karşılıksız kalmaz. Çünkü duanın kabulü kadar duayı ettirenin iradesi de bir rahmettir. Sahabeden biri şöyle demiştir: Ben duamın cevabını değil, dua edebilme halimi önemserim.
Çünkü Allah bir kuluna dua ettirmeyi nasip ediyorsa, onun duasını cevapsız bırakmaz. Bazen sadece dua edebilmek bile bir nimettir. Çünkü Allah dilemeseydi, biz onu dileyemezdik. O, kalbimize dua ilhamı vererek zaten rahmet kapılarını aralamıştır. Hayatın bazen gerçekten içinden çıkılmaz gibi geldiği olur. Bir kişi bir trafik kazasında, bir hastalıkta, bir ayrılıkta öyle bir şok yaşar ki ismini bile hatırlayamaz ama bir kelimeyi unutmaz. Elhamdülillah. Çünkü o kelime artık onun ruhuna işlemiştir. Hayatında her daim şükür kelimesine yer veren bir mümin, zorluk anında da onu ilk anda söyleyebilir. Ve işte o an, o ilk an cennette bir hamd evinin kurulmasına vesile olur. Sadece bir elhamdülillah ama bilinçle, imanla, teslimiyetle. Değerli dostlar, tüm zorluklar bir imtihandır. Tüm imtihanlar da birer geçittir. Tıpkı okulda bir sınavın geçici olduğu gibi. Ama o sınavı başarıyla geçersen önünde sayısız kapı açılır. Hayatta da böyledir. Sabrın ardından gelen kolaylık sadece dünyada değil, ahirette de önüne imkanlar koyar. Cennette sana verilecek nimetlerin kapısını açar. Çünkü sabır sadece beklemek değil, Allah'a güvenerek direnmek demektir. Kur'an'da geçen sabır örnekleri bize hep şunu anlatır.
Allah kulunu yalnız bırakmaz. Ama ona inanan kul da sabrı bırakmaz. Hazreti Yakup'un yıllarca oğlu Yusuf'a kavuşamamasına rağmen güzel bir sabır demesi işte budur. Sabır, gözyaşı dökerken bile Rabbim biliyor diyebilmektir. Acının içinde bile bu da geçer umuduyla yaşamaktır. İşte Allah'ın vaadi budur. Kim Allah'tan sakınırsa, takva sahibi olursa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Sıkıntı sadece ekonomik değildir. Kimi zaman gönül borcu, kimi zaman zihinsel bir yorgunluk, kimi zaman manevi bir bunalım olur. Ama Allah'ın yardımı da sadece maddi değildir. Bazen bir söz, bazen bir dostun omzu, bazen bir rüya, bazen bir ayet olur. Ve sen bakarsın ki için hafiflemiş. O yüzden yardımın ne şekilde geleceğini sen belirleyemezsin. Sadece bil ki yardım yakındır. Bakın, bir kişi gelir peygamberimize. "Ya Resulallah, bize dua etmeyecek misin? Bize yardım istemeyecek misin?" der. Çünkü dayanamayacak hale gelmiştir. Belki işkenceye uğramış, belki ailesinden koparılmış ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona sabrı öğretir. Çünkü bilir ki bu yol sadece gözyaşıyla değil, inatla yürünür. Allah sabredenlerle beraberdir.
Ve unutmayın, Allah bir kulunu sevdi mi, onu imtihan eder. Demek ki imtihanlar bazen bir terk ediliş değil, bir seçilmişliktir. Allah seni unutmadığı için sana imtihan gönderir. Çünkü seni eğitmek, büyütmek ve yüceltmek istiyordur. Tıpkı anne karnındaki bir bebeğin gelişmesi gibi, daracık bir yerde, karanlıkta sıkışmışken büyür. Ama sonunda doğar, ışığa çıkar, hayata kavuşur. Sabır, imanla birleşince bir zafere dönüşür. Bir günü, bir ayı, bir yılı zor geçirmiş olabilirsin. Ama sabretmişsen Allah katında karşılıksız kalmaz. Bir mümin için sabır sadece bir meziyet değil, bir kurtuluş yoludur. Ve sabredenlere verilen karşılık hesapsızdır. Zümer 10. ayet. Ve son olarak şunu unutma, Allah seni görmektedir. Her gözyaşını, her sessizliğini, her içten gelen dualarını, hatta kelimelere dökemediğin iç sızını. O hepsini biliyor ve o bilmek senin dualarını boşa çıkarmayacak. İnsanoğlu unutkandır. Bir nimeti alır, bir süre sonra alışır, sonra da sanki hiç yokmuş gibi davranır. Ama Allah kullarını unutmayan, onların en gizli anlarını bilen bir Rab'dir. Seni senin kadar bilen bir yaratıcıya sahip olman ne büyük bir huzur. Kendi kendine bile anlatamadığın duyguları Allah zaten biliyor. Kalbinin içinde bir an titreyen korkuyu, gizlice yutkunduğun o acıyı, hepsi kayıtta, hepsi Allah katında bir değer taşır. Dünyada bazı anlar vardır kimsenin anlamadığı. Etrafın doludur ama yalnızsındır. Herkes güler, sen içinden ağlarsın. Ama işte tam da o anda Allah'ın sana yakınlığı daha bir kuvvetlidir. Çünkü o kalplere şah damarı kadar yakındır. O yüzden bazen insanlar seni anlayamadığında üzülme. Allah'ın seni anladığını unutma. İnsan kelime arar, Allah ise niyete bakar. Kalbindeki sukut bile bir dua gibidir. Hani bazen gece yarısı herkes uyurken sen uyanıksındır, yaşadıkların seni uyutmaz. İşte o an Allah'a açılan en özel andır. Seccadenin sessizliğiyle konuşursun. Gözyaşınla abdest alırsın adeta. Ve Allah buyurur, kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O kadar yakındır ki sana, senden daha yakındır. Çünkü seni yaratan O'dur. Damarlarındaki kanı akıtan O'dur. O yüzden yalnız hissettiğinde değil, her an Allah'la beraber olduğunu bil. Ama özellikle kırıldığında, yıkıldığında, kimsenin yanında olmadığında, işte o an Allah en çok senin yanındadır. Düşünsene, Rabbin seni hiçbir zaman terk etmiyor, senin her halini biliyor.
Suskunluğunu, hayal kırıklığını, artık dayanamam dediğin o anı bile ve hala sana rahmet kapılarını açık tutuyor. Çünkü Allah sabreden kullarını sever. Ve severek seni eğitir, acı vererek değil, büyüterek. Bazen senin için hayırlı olmayanı elinden alarak. Belki hemen anlamazsın ama sonra dönüp baktığında iyi ki dersin. Kur'an'da geçen, belki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ayeti aslında hayatın özeti gibidir. Bazen kaybettiğini sandığın şey aslında bir kazançtır. Bazen vazgeçtiğin yol seni kurtarır. Çünkü Allah geleceği görür. Sen sadece bugünü bilirsin. O yüzden ona teslim olmak, aklını bırakmak değil, kalbini güvende tutmaktır. Ve unutma, dua ederken sonuç için değil, duanın kendisiyle Allah'a yaklaşmak için dua et. Çünkü dua bir ihtiyaç listesinden çok bir teslimiyet ifadesidir. Rabbim ben her şeyi yapamıyorum, sen yardım et diyebilmektir. Bu bile başlı başına bir ibadettir. Kimi zaman isteğin olur, kimi zaman olmaz. Ama dua eden kişi kazanmıştır. Çünkü Allah'la konuşmuştur. Çünkü kalbi Allah'a dönmüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurur. Kıyamet günü Allah cennete girecek kullarına dünyadayken kabul edilmeyen dualarını gösterecek. O kadar güzeller ki kullar diyecek ki, keşke dünyadayken hiçbir duam kabul edilmeseydi de bunların hepsini burada alsaydım. Yani bugün kabul olmadı diye düşündüğün o dua, belki de ahirette sana verilecek en büyük ödüldür. O yüzden hemen sonuç görmemek seni üzmesin. Sabret, devam et. Allah seni duyuyor. Bazen de hayat sana bir uyarı olarak konuşur. Bir kayıp, bir sarsıntı, bir beklenmedik bir olay. Bunlar tesadüf değildir. Allah kimi zaman sözle, kimi zaman olaylarla sana bir şey anlatır. Belki namazlarında huşu kalmamıştır. Belki dilin çok şikayet etmeye başlamıştır. Belki kalbin Allah'tan uzaklaşmıştır. İşte o zaman hayat bir dürtü verir, seni tekrar Allah'a yöneltmek için. İşte o olaylar Allah'ın sevdiği kula hatırlatma yapma şeklidir. Yusuf suresinde geçen Hazreti Yakup'un duası çok derindir. Ben kederimi ve hüznümü sadece Allah'a arz ederim. İnsanlara anlatırsın ama anlamazlar. Dostlarına anlatırsın ama çözemezler. Ama Allah hiçbir açıklamaya ihtiyaç duymadan seni anlar. O yüzden yükünü Allah'a anlat. O zaten biliyor. Ama senin ona yönelmen seni şifaya yaklaştırır. İşte bu yüzden hiçbir dua boşa gitmez. Hiçbir gözyaşı sahipsiz değildir. Hiçbir acı anlamdan yoksun değildir. Çünkü Allah boşa yaratmaz ve boşa sınamaz. Her şeyin ardında bir rahmet, bir hikmet, bir ilahi plan vardır. Sen şimdi yalnız olabilirsin ama Allah seninle.
Gecenin karanlığında tek başına uyuyor gibi hissedebilirsin ama melekler seni kuşatıyor, dualarını semaya taşıyor ve senin için bir şeyler hazırlanıyor. Sen sadece sabret. Çünkü yardım yakındır. Kur'an'da geçen en etkileyici cümlelerden biri de budur. Üzülme, şüphesiz Allah bizimle beraberdir. Bu sadece Ebu Bekir'e söylenmiş bir cümle değil. Bu her zorluk anında kalbimize fısıldanan ilahi bir tesellidir. Karanlıkta yolunu arayan herkes için bir nurdur ve Allah'ın yardımı kulunun sabrıyla birleşince mucizeler meydana gelir. Ey kalbi kırık insan! Bu satırları okurken belki içinden ben hala toparlanamadım diyorsun. Belki geçmişin enkazından çıkmaya çalışıyor. Belki dualarına cevap alamadığını düşünüyor. Belki de sadece sabretmekten yorulduğunu fısıldıyorsun içinden. Ama bil ki Allah senden vazgeçmedi. Hala bekliyor. Senin ona dönmeni, ona yaslanmanı, ona açılmanı bekliyor. Çünkü sen hala değerlisin. Çünkü o her zaman geri dönmeni ister. Çünkü sen ona her döndüğünde Allah seni hiç olmamış gibi tertemiz kabul eder. İnsanoğlu bazen düşer, yorulur, umutsuzluğa kapılır ama önemli olan o düşüşten sonra tekrar ayağa kalkabilmektir. Ve Allah'a en yakın olanlar düşüp tekrar Allah'a yönelenlerdir. Çünkü tövbe etmek sadece pişman olmak değil, yön değiştirmektir. Kalbinin kıblesini tekrar Allah'a çevirmektir. Sakın unutma. Seni affetmek için bir bahaneye bakar. Senin ona yönelişini bir ışık gibi görür. Bazen bir gözyaşı, bir affet, Allah'ın fısıltısı seni arındırmaya yeter. Çünkü Allah affedicidir, rahmet sahibidir. Kullarını incitmekten hoşlanmaz. O kulunun umudunu sever. Sen şimdi bu videoyu izledin, belki bazı yerlerinde sustun, bazı satırlarda kalbin titredi, bazı cümlelerde gözlerin doldu. İşte bu kalbin hala diri olduğunun işaretidir. Demek ki hala hissediyorsun, hala Allah'a karşı içinde bir şeyler yanıyor. Bu büyük bir nimet. Bu his seni kurtaracak olan ışıktır. Çünkü Allah ölmüş kalpleri bile diriltir. Şimdi kendine şu soruyu sor. Ben yeniden başlayabilir miyim? Cevap belli. Elbette şu an bile, şu an bile Allah seni duymaya hazır. Ne kadar uzaklaştığın önemli değil, ne yaptığın da. Çünkü Allah için önemli olan şu andan itibaren nereye yöneldiğindir. Kalbini nereye koyduğundur ve sen kalbini Allah'a bırakırsan gerisini o güzelleştirir. Şimdi derin bir nefes al, geçmişin için değil, geleceğin için dua et. Kırıklıkların için değil, kalbinin yeniden yeşermesi için yalvar.
Çünkü Allah en güzel başlangıçları en çok yara alanlara nasip eder. Ve unutma, O sabredenlerle beraberdir.
Sen de onlardan biri olmaya niyet et. Çünkü sabreden sonunda muradına kavuşur. Çünkü sabredenin Rabbi Rahmandır, Rahim'dir. Ve kulunu hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Ve şimdi sadece içinden şu cümleyi söyle. Rabbim, sen benimleysen başka kimse yanımda olmasa da olur. İşte bu cümleyle yeni bir hayat başlar. Ve Allah dilerse en karanlık geceden bile sabaha yaratır. Selam ve dua ile değerli dostlar.